Merhaba, e, ben Rüstem.
Merhabalar, ben Alper. Ee, bugün yine yeni bir podcast yayınıyla karşınızdayız. Ee, Rüstem nasılsın? Önce onu sorayım.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok iyiyim.
Keyfin yerinde mi?
Şahane, süper. Yani ya da işte bu pandemi sürecinde nasıl olursa iyi.
Harika. Bence güzel değerlendiriyoruz pandemi sürecini.
Bence de iyi geçiyor gibi. Umarım böyle devam eder.
Evet,
Herkes için umarım böyle devam eder.
kesinlikle.
Ee, şimdi geçen podcast'te neler yaptık bir hızlıca bakalım istersen.
Lütfen.
Ee, uzatmadan hemen yeni konuya gireyim istiyorum. Ee, geçen podcast'imizde, konuşmamızda bankanın icadından, paranın kısa tarihinden ve bugünün teknolojisi blockchain, blok zincir teknolojisinden bahsetmiştik.
Evet.
P iki P'ye değindik. Ee, peer-to-peer bu eşler arası sisteme değindik. Bunun sosyal karşılığına değindik. Ee, finans dünyasına şöyle bir genel bir bakış attık. Ee, ancak yorumlarda, videonun yorumlarında, podcast'in yorumlarında enteresan bir şeyle karşılaştık.
Hmm. Nedir?
Ee, o da şu, podcast'i dinleyenlerin e, podcast'i dinlediğini söylüyor ama Bitcoin'i anlamadığını söylüyor. Halbuki biz Bitcoin'i anlatmadık, e, blockchain'i anlattık.
Ha.
E, yani çok fazla birbirine karışan kavramlar. Blockchain ve Bitcoin konusu.
Evet Alper, şimdi e, bu çok önemli bir şey. Neden bu karmaşa var biliyor musun? Şu sebeple e, bir kere Bitcoin blockchain'in önüne geçti.
Kesinlikle öyle.
Evet, blockchain'in önüne geçti. Ee, bu e, bu karmaşanın sebeplerinden biri. Ee, burada şunu da söyleyeyim. Yani blockchain, şey Bitcoin demek blockchain demek değil. E şimdi neden bunu söyledim? Ee, çünkü insanlar fiyat odaklı hareket ediyor. Bu çok yanlış.
Hı hı.
İşte Bitcoin altmış bin dolara çıkmış. Vay be, yani büyük olay. Ee, tabii ki süper ama neden bu fiyata çıktı? Amacı ne? İşte bunun cevabının altında yatan teknoloji blockchain.
Tabii ki.
Evet. Ee, burada fiyat e, fiyatın bir e, illüzyonu var insanların üzerinde.
Hı hı.
Hep biz fiyat odaklıyızdır. Teknolojiye pek, pek bakmayız hani özellikle.
Tabii daha çekici geliyor çünkü.
Daha çekici geliyor. Ee, teknoloji para mı kazandırır? <laughs> Değil mi? Bitcoin kazandırır. Evet. Şimdi e, bu karmaşayı biraz e, yine toparlamamız gerekiyor demek ki.
Hı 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 hı.
E, arkadaşlar burada biz e, Bitcoin'e geçmeden önce blockchain'i anlamalıyız. Neden? Şöyle düşünün. Bir binayı ayakta tutan temel kolonları. Bu da e, bu cryptocurrency'de, kripto dünyasında blockchain. Bütün e, ana kolonları, temelleri tutan şey blockchain. E, buna böyle bakarsak e, inanın Bitcoin'i e, çok daha iyi anlayacağız ve yorumlayacağız. İşin felsefesini de bu arada, sırf değerini değil.
Aslında şöyle, bunu sadece ekonomik olarak işte e, cryptocurrency olarak değil, bunun blockchain teknolojisinin yakında sosyal hayat- hayatımızda birçok karşılığında göreceğiz somut olarak.
Tabii işleyeceğiz bunları da.
Tabii tabii hepsini zaten hatta işte e, sosyal hayat, askeri teknolojilerde vesairelerde bunların hepsini bir sonraki şeylerde anlatacağız.
Ama şu an bizde sosyal karşılığı sadece cebimize giren <laughs> parayla ilgili oluyor.
Tabii biz sadece sadece ona bakıyoruz.
Evet, yani o, o odaklı baktığımızdan böyle yanılgılara sebep olabiliyor.
Çok çok büyük bir evrim olacak. Ya şöyle bir özet yapabiliriz o zaman blockchain için.
Lütfen.
Ee, şimdi tüm verilerin, e, bilgilerin ve işlemlerin aynı zamanda uygulamaların kaydedildiği e, büyük, yani neredeyse sonsuz güvenli bir kayıt defteri bu blok zincir dediğimiz.
Evet.
Bütün her şeyin kaydedildiği bir defter. Sadece elektronik bir defter.
Doğru.
Ve bunları yaparken de bu defter birileri tarafından yönetilmiyor ya da değiştirilemiyor. Çünkü burada e, yapılan yönetim çoğunluğun e, olduğu bir yönetim aslında.
Onayıyla.
Onay, on, o bu onay mekanizmasıyla beraber yapılıyor. Yani aslında tam bir merkeziyetsiz yapılı kocaman bir veri defteri. Ama e, merkeziyetsiz deyince insanlarda negatif bir algı oluşuyor. E, sanki kötü bir şeymiş gibi merkezi olmaması gibi bir algı oluşuyor.
Şöyle diyelim yani peki bu merkeziyetsizliğe blockchain nasıl ulaşıyor?
Aynen.
Şimdi bu soruyu e, soralım. E, sonrasında ya da işte gelişim evresinde bu merkeziyetsizliğe ulaşana kadar.
Hı hı, hı hı, hı hı.
E, bugün bunu anlamaya çalışalım özellikle.
Kesinlikle.
Fakat e, merkeziyetsizliği bir gözden geçirelim. Merkeziyetsizlik deyince ne anlıyoruz? E, mesela sen ne anlıyorsun Alper merkeziyetsizlik deyince?
Merkezi olmayan.
Merkezi olmayan değil mi? Evet.
Merkezi olmayan.
E,
Aslında hiç bilmediğimiz zaman gerçekten negatif bir algı oluşturuyor. Yani merkeziyetsizse güvenilmezdir. Bir merkezi olması lazım.
Kelime anlamı bu, buna yol açıyor.
Çünkü bizde o şey
Mer- merkezi ve merkeziyetsizlik.
e, hep şey bilinçaltı var. İşte o devletçilikten gelen bir şey midir bilmiyorum da bir merkezi olsun.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hani gideyim bir memurla muhatap olayım. O olmazsa müdürüne çıkayım kafası olduğu için hep bizde.
Evet.
Bu merkeziyetsiz yapı bizde hep bir negatif algı oluşturuyor aslında.
Aslında e, geçmişten bugüne bütün yenilikleri bizde devlet getirmiştir ya.
Aynen.
İnsan bir şey yapmamış günün sonunda.
Aynen öyle. Tabii.
Hani Osmanlı'dan daha öncesinde belki işte Cumhuriyet'te de bunu görüyoruz.
Hı hı.
E, hep bir yeniliği e, devlet vasıtaları, devlet kurumları getirmiş. İşte mesela silahlı kuvvetler Osmanlı'dan beri e, birçok yeniliği onlar getirmişler.
Hı hı.
E, özellikle ve bizde bir sürü e, sanatçı, bilim insanı, e, asker kökenli bu sebepten dolayı.
Aynen öyle.
Şimdi e, halk ne yapıyor?
Buradaki soru bu. Ee, aslında güzel bir yere geldik biliyor musun? Şu sebeple ben biraz araştırma yaptım bu merkeziyetsizlikle ilgili. Ee, özellikle bizde kullanılan tabir şu: ademi merkeziyet.
Ademi merkeziyet.
Ademi merkeziyet. Şimdi Adem burada insan demek değil özellikle.
Hı hı.
Ee, bu şapkası varmış e, yukarısında.
Ha, oradan
Şapkasını almışız. Oradan Adem deyince bize kalan insan olmuş.
<laughs> anladım.
İnsan merkezsiz gibi algılanıyor ama ilgisi yok. Adem yokluk demek.
Hı
Evet. Yani bir merkez yokluğu.
hı. Hı. Bugünkü merkeziyetsiz kelimenin tam karşılığı.
Kesinlikle. Ama işin ilginç tarafı o değil. Şimdi işin biraz e, bu tabirin, ademi merkeziyet tabirinin bize nasıl geldiğini anlatacağım bizim coğrafyaya. Çok kısa e, geçmek istiyorum çünkü ana merkezden kaçmayalım.
Tamam tamam lütfen.
<laughs> Mer- merkezden kaçmayalım. E, ademi merkeziyet mesela e, şey var. Sultan Abdülhamid'in kız kardeşi var. Seniha Sultan.
Hı hı.
E, Seniha Sultan'ın bir oğlu var. E, şey neydi? Prens Sebahattin.
Ha, Prens Sebahattin.
Ya Prens Sebahattin diyorlar. Ee, birçok yerde Şehzade diye de geçiyor ama e, Prens Sebahattin.
Hı hı. Hı hı.
Bu e, adam işte Türk siyasetçi, düşünür ve sosyolog olarak geçiyor. Liberal bir arkadaş.
Entelektüel bir adam yani.
Ee, o dönem için galiba evet. Ee, ama e, işte bu Osmanlı'nın yıkılış e, evresinde Meşrutiyet'ten sonra falan galiba Fransa'ya gönderiliyor bir süre.
Hı hı.
Ee, artı güzel bir eğitim alıyor e, dönemine göre.
Hı hı.
E, ve ülkeye dönüyor bin dokuz yüzlerin başında. E, bizim ülkeye döndüğünde tabii e, e, şey hakim e, olaya, işte Osmanlı gücünü kaybetmiş. İşte Birinci Dünya Savaşı'na girmek üzereyiz.
Hı hı. Hı hı.
İşte e, İttihat Terakki çırpınıyor bir şeyler yapmak için. E, çırpınıyor diyorum. E, şöyle ben tarafsız olmaya özen gösteriyorum. Çünkü e, burada İttihat Terakki dediğiniz zaman başka siyasi konjektüre giriyor. E, şimdi Prens Sebahattin farklı bir konjektüre giriyor.
Doğru, aynen.
E, şimdi bunu böyle değerlendirmeyeceğim. Ben merkeziyetsizlik olarak, önermeler olarak değerlendireceğim.
Hı hı. Tabii.
Kim ne anlamış? E, böyle bir döneme denk geliyor ve İttihat Terakki ile e, şey e, ne denir? Prens Sebahattin aslında pek uyuşmazlar mış yani daha doğrusu.
Hı hı. Hı hı.
E, ama ikisinin de amacı aslında aynı. İşte e, belki e, Prens Sebahattin'in amacı Osmanlı'yı kurtarmak veya e, onun için fikir üretmek daha iyi nasıl olabilir diye.
Hı hı.
E, İttihat Terakki'nin de aslında işte ülkeyi kurtarmak gibi bir derdi var. Fakat işin e, bir tarafı var. Bize merke ademi merkeziyet e, tanımını getiren Prens Sebahattin'miş.
Aa.
Evet. Hatta bununla ilgili bir cemiyet de kurmuş. İşte ademi merkeziyet ve e, Şahsi Teşebbüs Derneği.
Dernek kurmuş.
Evet. Dernek mi? Dernekti, evet.
Orada bir ironi olmuş aslında.
Çok ironi var.
Hem merkeziyetsiz bir düşünce var hem de bir merkez var aslında bununla alakalı.
Aslında değil, bütün. E, kısmen. E, burada şu, yani merkeziyetsizlikle ilgili fikirlerini ben e, anlatmak istiyorum.
Hı hı.
Bir de orada İttihat Terakki'ye gireceğim. Sonra merkeziyete geleceğim. Biraz tarihe girdik ama hani ne kadar şey bilmiyorum. Okuduğum e, şeylerde bu vardı. Ben adem merkeziyeti merak ettim. Oradan araştırınca bunlar çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle, e, Prens Sebahattin şunu diyor. Devletin idare biçiminin değiştirilmesiyle yenileşme ve reform olmaz. Reform ancak fert hayatının gelişimini durduran, özel teşebbüsü önleyen kurumların değiştirilmesi, yenilerinin kurulmasıyla olur.
Hmm.
Enteresan. Bir de diyor ki toplumu kuran, ona anlam ve yaşama gücü kazandıran bireyler olduğu için işe bireyi ele alarak başlamak gerekir.
Hmm.
Liberal bir çizgi aslında.
Aynen.
Hani evet.
Liberal bir yaklaşım.
Şimdi burada e, devletin idare biçiminin değiştirilmesiyle kastı aslında bu bir eleştiri. İşte üç yüz yıllık Osmanlı e, hani yıkılış dönemine geçiyor.
Hı hı.
İşte son yıkı, işte yıkılış dönemine e, eleştirisi bu.
Tabii. Hı hı.
E, okey diyor, hani merkezi olarak yönetildi, böyle oldu ama merkezsiz de bir deneyin. Hani e, bunun içinde işte e, şahsi teşebbüsleri e, sunuyor. İşte kişisel e, e, teşebbüsleri. E, burada insanlar bir şeyler yapsın. Sen yine merkezini koru. Sen ana görevleri yap ama insanlara da izin ver bir şeyler yapsınlar gibi.
Hı hı.
E, burada bir şeyleri değiştirme çabasında. Ama bunu İttihat Terakki'ye de sunuyor özellikle. O dönemin e, hani iktidarına ve e, onlar bu e, şeye karşı, hayır bir bir şeye karşı çıkıyorlar.
Karşı çıkmışlardır muhtemelen.
E, ademi merkeziyet olayına karşı çıkıyorlar ama şahsi teşebbüsleri alıyorlar.
Hı hı. Hmm.
İttihat Terakki. Şimdi o detayları geçelim. Ama biz de e, ademi merkeziyet olayını e, ilk e, oturtan kişi e, Prens Sebahattin. Peki şimdi merkeziyet, e, merkeziyetsizlik iyi mi kötü mü?
Yani algı olarak negatif ama işlevsel olarak pozitif bir tanım.
Bir şey söyle. Harika. Kesinlikle işlevinden bahsedeceğim. Ee, merkeziyetsizlik aslında merkezi sen olansın. Yani e, merkezi sende, birey.
Tabii. Hı hı.
Birey özlü. Ne demek bu? Belediye otobüsüne biniyorsun veya minibüse bindin, değil mi? Bir şoförü var onun. Ee, ve e, otobüsün durakları var. İstediğin yerde inemiyorsun. Düğmeye basıyorsun. Ee, iniyorsun, teşekkür ediyorsun, iniyorsun. Hani birçoğu teşekkür de etmiyor. Neyse. <laughs> Evet, minibüse biniyorsun. Ee, işte sağda inebilir miyim? İşte şurada elli metre ileride ineyim. Şu bu falan. Hani bir ricada bulunuyorsun.
Hı hı.
Bir lütfederse iniyorsun.
Evet, o da var.
Hani e, o var.
Doğru.
Hani ilgilenirse sağ olsun, sesini beğeniyorsa ya da farklı şeyler belki.
Hı hı.
E, iniyorsun. Bu e, adam oranın merkezinde ve taşıdığı onlarca insan var şimdi.
Hı hı.
Ve sen e, bu adamın e, direksiyonuna, bu adamın algısına, bu adamın e, ruh haline, bu adamın şoförlüğüne, her şeyine e, bakarak böyle hitap ediyorsun veya bilmem ne ve ona da bir küçük bir miktar para veriyorsun ki hani beni oradan oraya götür diye.
Şoförlüğüne. Hı hı. Aynen. Hı hı.
Oysa kullandığın arabada bu böyle mi?
Değil. Her şey bana ait.
Bitti. Ve gideceğin yere gidiyor musun?
Şahsi. Aynen öyle.
Duracağın yerde duruyor musun?
Tabii.
Bütün kararı sen verebiliyor musun?
Kesinlikle öyle.
Evet. İşte merkeziyetsizlik aslında bu.
Hı hı.
Senin yönetiminde olan bir şey.
Aynen. Kafa ve ruh tamamen özgür oluyor.
Kesinlikle.
Kimseye de bağlı kalmamış oluyoruz.
Kesinlikle. E, merkeziyetsizlik aslında işin özünde bu.
Harika.
Evet.
Süper.
E, şimdi gelelim e, bu kripto dünyasındaki merkeziyetsizliğe. Ne demek kripto dünyasındaki merkeziyetsizlik? E, burada işte e, diyoruz ya, işte şoför vardı. Bebeğim biz burada inelim.
Hı hı. Hı hı.
İşte sağda kalabilir miyiz? İşte e, diyoruz. Burada bir şoför olmayacak. Araba kendisi gidecek zaten.
Karar vericiler blok zincirdeki kullanıcılar olacak.
Evet. Kesinlikle. Kullanıcılar olacak.
Hı hı.
Hani onun e, ruh durumuna göre biz hareket etmeyeceğiz ya da bir taksiye biniyorsun ona göre hareket etmeyeceğiz yani.
Ve bir karar verileceği zaman da çoğunluğun aldığı bir karar olacak bu ve o şekilde kabul görecek.
Gibi. Evet. Evet. E, merkezsiz bir şekilde hareket edecek. Burada m, mesela devletin e, kurumları var. Ondan sonra e, bankalar var. E, şimdi bankalardan bir girelim. Önce en merkezi konum aslında onlar paranın döndüğü yer e, belli bir yerde.
Hı hı. Tabii.
Merkez bankaları özellikle.
Aynen öyle.
E, merkeziyetsizlik aslında bu kavramları ortadan kaldırıyor özellikle.
Hı hı.
Yani neden? E, bankaların aslında bir görevi var. E, nedir? İşte ticareti geliştirmek, iyileştirmek falan. Hani baktığımızda. Peki görevini yerine getiriyor mu? Hayır.
Hayır.
Ne yapıyor?
Kesinlikle getirmiyor.
Ee, sıcak para akıyor onlara ve bu parayla işte sana kredi veriyor.
Aynen. Tabii.
Seni borçlandırıyor. Ama neye kesinlikle neye göre?
Sürekli mevduat oluşturuyor. Aynen öyle.
O elindeki paranın bir karşılığı var mı? Yok. Ben yarın öbür gün gittim dediği anda sen bittin zaten.
Tabii. Tamamıyla bankalara bağlıyız.
Evet.
Bütün birikimimiz, varlıklarımız, her şey onlara bağlı.
E, kesinlikle. E, şimdi devletler de Merkez Bankası ile birlikte diye bankaları besliyorlar. İşte para basıyorlar sürekli.
Hı hı.
Neye göre basıyorlar? Bunu paranın tarihinde anlattık. Enflasyona sebep oluyor.
Hı hı.
Alım gücü zayıflıyor. E, ve üretimin yok.
Hı hı. Para da değersizleşiyor zaten.
Değersizleşiyor. E, buradaki e, merkeziyetsizlikte e, kurulan sistemin devam ettiren şey kripto paralar mesela. Ve bu kripto paraların teknolojileri özellikle. İşte Bitcoin burada çok önemli. Neden? Çünkü blockchain, blockchain teknolojisinin, yani merkeziyetsiz bir teknolojinin ilk para birimi.
Hı hı. Aynen öyle.
Neden ee, önemli? Neden artıyor?
Aslında
Neyin değeri bu? Neyin değeri biliyor musun? Merkeziyetsizliğin.
tabii
Merkezi e, olmamanın değeri.
değeri. Onun maddi karşılığı sadece.
Ki hani şu an mesela Ethereum var. Ondan daha şey e, teknolojisi büyük.
Hı hı.
İşte Cardano var. İşte e, Polkadot var. Şu var, bu var.
Hı hı.
E, Bitcoin aslında ilkel. Ama neden değerli? Hem ilk olması ama merkeziyetsizliğin değerini biz satın alıyoruz.
Aynen. Aynen öyle.
Orada. O ne kadar artarsa merkeziyetsizliğin boyutu o kadar artıyor. Neydi geçen e, bundan dört yıl önce beş milyar dolarmış. Şimdi altmış milyar dolar değerinde e, cryptocurrency.
Neye göre arttı bu?
Evet.
Tamamen merkeziyetsizliğin.
Evet. Şimdi e, bu merkeziyetsizliği görüyoruz buradan.
Hı hı.
Niçin değer? Aslında insanlar buna dahil oldukça şunu anlıyoruz. Merkeziyetsizliğe çok ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü sen e, devlet sana ne yapıyor? Bir notere gidiyorsun. E, ev alacaksın ya da araba alıp satacaksın ya da işte bir motosikletin var onu satacaksın falan.
Hı hı.
Sırf onaylama bedeli alıyor senden.
Tabii. Niye alıyor?
Sırf onayladı diye ve inanılmaz fiyatlar yani. Ha, gerek var mı?
A- Aynen öyle.
Ben onu senden alıp sana satabilirim.
Tabii.
Sen bana satabilirsin, ben senden alabilirim. Bu kadar basit. Yani onaylama tabii ki şart. Kesinlikle bu bir e, belge, bu bir kayıt.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu kadar para değil yani.
Ve bu kadar ilkel olmasına da gerek yok bu iş.
Kesinlikle yok. Tabii ki devletin yaşaması için vergi verelim. E, şunu yapalım, bunu yapalım.
Hı hı.
Hani e, gün sonunda ama hani e, bizim cebimizden de almayın. Düşünsene her para bastıklarında aslında senin cebinden para alıyor.
E doğru.
Yani neden? Senin alım gücünü zayıflatıyor özellikle.
Doğru.
İşte blockchain burada giriyor. Bitcoin demiyorum ya da Ethereum demiyorum, şu demiyorum.
Aynen.
Blockchain.
Onun ayrımını e, iyice belirtelim. Blok zinciri, blockchain yani bunu yapan blok zinciri teknolojisi.
Blockchain, blok zinciri. Kesinlikle. Bunu da e, anladığım şu, e, biraz daha detaylı işlememiz gerekiyor blockchain'i.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, çünkü blockchain'i gerçekten e, anladığımızda E, biz Bitcoin'i, Ethereum'u, kripto dünyasını çok daha iyi anlayacağız.
Kripto dünyasını hepsini anlayacağız. Hı hı.
Ki e, gerçekten bu e, cryptocurrency'de kripto paraların çok da önemli olmadığını, aslında teknolojilerinin önemli olduğunu e, anlayacağız.
Aynen öyle.
Bu arada blockchain diyoruz, blok zinciri diyoruz ama tek bir blok zinciri değil bu. Bir sürü blok zinciri var.
Aynen öyle.
E, Bitcoin'in blok zinciri ayrı, e, Ethereum'un ayrı, e, işte Polkadot'un ayrı, işte e, Doge'un bile ayrı.
Ethereum'un ayrı. Hı hı.
Hani hepsinin ayrı bir e, blok zinciri var. Bunların bir araya gelmesiyle büyük bir blok zinciri oluşuyor özellikle. Şimdi
İstersen bir virgül koyalım.
okey. E, zamanımız zaten biraz dolmak üzere.
Ee, zaman dolmak üzere. Yani konu konuyu açıyor. Ee, çok da hani uzatıp dağıtmayalım konuyu.
Doğru. Biraz dağıldı galiba, değil mi?
Dağılmadı aslında, çok güzel çok güzel toparlandı.
<laughs> Dağılmadı mı?
Hani şey, dikkat dağınıklığı olmasın. Çok da sıkmayalım dinleyenleri.
Hı hı.
Şöyle yapalım istersen. Ee, bir sonraki podcast'te ee, blok zincirinin yani girişimini anlattık, evresini vesairesine biraz değindik. Bir de evrelerini anlatalım.
Hı. Evet.
bir sıfır dijital para evresi, iki sıfır akıllı sözleşmeler, üç sıfır finansal olmayan uygulamalar gibi biraz da
Ha, üç sıfır e, finansal olmayan uygulamalar. Bunun dört sıfırı da var. Bunu daha sonra konuşuruz.
onu daha sonra onu ben de bilmiyordum.
Evet. E, öyle mi?
Kaldım öyle. Sen öyle deyince <laughs> dört sıfır.
<laughs> Evet. Tam ben de bilmiyorum ama e, öyle birkaç yazı görmüştüm.
Ona da değinelim o zaman.
Ona da bir e, değinelim. E, arkadaşlar e, şimdi burada blockchain'in tabii e, gelişim serüvenleri dedik bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır. Bunları da tek tek irdelemeye çalışacağız. Çünkü bu bize büyük bir fikir verecek.
Hı hı.
E, neden büyük bir fikir verecek? Çünkü e, dedik ya dijital para evresi, akıllı sözleşmeler evresi, finansal olmayan uygulamalar evresi. Bu bizim sosyal hayatımızdaki tüm alışkanlıklarımızı değiştiren şeyler.
Hı hı.
E, para, dijital para evresi bütün alışkanlıklarımızı değiştiriyor. Akıllı sözleşmeler, e, bu noter onayından bahsettik. Bunları komple değiştiriyor. İşte finans...
Senin canın çok mu yandı noter şeyinden, tasdik ücretlerinden?
Yok, genelde verilen örnekler olduğu için söylüyorum. <laughs> Aslında evet. <laughs> Evet, yandı. Çok pahalı ya.
<laughs> Pahalı gerçekten. Gere- gereksiz bir para.
Gerçekten öyle. Kesinlikle. E, ve finansal olmayan uygulamalar diyor. Yani e, bunun için her şeyi dahil edebilirsiniz, birçok şeyi. E, ve merkeziyetsiz hareket eden şeyler.
Hı hı.
Bunları detaylı konuşacağız. Gelecek e, konuşmamızda e, böyle yapalım.
Harika. O zaman çok keyifliydi.
Keyifli de Alper, teşekkür ederim yine.
Ben de teşekkür ederim.
Güzeldi.
Dinleyicilere de teşekkür ediyorum şimdiden dinledikleri için.
Umarım sıkmamışımdır biraz tarihle ilgili.
Ee, yo gayet keyifliydi ya.
Ama e, burada verdiğim bilgiler uyarayım. Siyaset dışı konuşuyorum.
Tabii tabii.
Siyaset dışı konuşuyorum.
Tar- tarafsız.
Ben evet e, bu şeylerden eğitimim gereği de pek hoşlanmam.
Aynen. Aynen öyle.
E, Siyaseti de sevmem.
Aynen öyle.
E, o yüzden blockchain'e bayılıyorum.
Biz işin teknoloji tarafındayız zaten.
Evet.
Siz siyasetle ya da işte tam böyle ekonomi vesaire, ekonomi politikalarıyla falan bir şeyimiz yok zaten. Bizim işimiz bu işin tamamıyla teknolojisi nedir, nasıl çalışır, bunu nasıl anlatabiliriz?
Hep beraber anlamaya çalışıyoruz.
Hep beraber anlıyor. Yani hep beraber bir şey evrim sürecinden geçiyoruz, öğreniyoruz aslında.
Hep beraber anlamaya çalışıyoruz.
Ee, umarım böyle olabildiğince hani irdelediğimiz şeyleri de herkese kendi anladığımız gibi anlatabiliyoruzdur diye düşünüyorum yani.
Umarım e, yapmaya çalıştığım şey, şey bu. E, tekrar teşekkürler bizi dinlediğiniz için. E, gelecek sohbetimizde, konuşmamızda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.